Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisi ve yılbaşı çekimlerinden muhteşem karelerimiz var. Gördüğünüz gibi Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen muhteşem bir fotoğrafı, rengarenk güller, çiçekler arasında olan muhteşem bir romantik kareni sizler için paylaşmaktayım. Her günkü gibi bugün de yine güzel oyuncularımız muhteşem görüntülerini paylaşmışlar. Onlardan gelen en güzel kareleri sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin oyunculuğu her zaman bir numara olmuştur. Ve onların oldukça güzel görüntüleri çok seviliyor ve fanları onlardan gelen en güzel görüntüleri seve seve izliyorlar. Ben de sizler için çok güzel görüntüler paylaştım. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.